Herkese merhabalar. Yeni bir bilim videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bugün stüdyomuzda küçük bir değişiklik var. Sıcak hava şartlarından ötürü stüdyoda ufak bir değişiklik yapmaya karar verdim. Umarım beğenirsiniz ya da umarım idare eder. Bugün şu meşhur sorunun cevaplarından birini inceleyeceğiz. Hani şu uzaylılar nerede sorusuna. Gerçekten de uzun yıllardan beri bu soruyu soruyoruz ama hala net bir cevap verebilmiş değiliz. Yani bizim galaksimizde yaklaşık 200 milyar yıldız var güneşimiz gibi. Bunun dışında evrende de Samanyolu galaksisi gibi yüz milyarlarca farklı galaksi var. Ve son yıllarda yaptığımız çalışmalar gösteriyor ki evrenimiz gezegenler bakımından da son derece zengin bir yer. Yani tahminen evrende katrilyon kere katrilyon gezegen de var. Bu muazzam kalabalığa rağmen neden dünya dışında başka hiçbir yerde yaşam bulamadık? Neden diğer yaşamların sesini duyamadık? Neden ilkel ya da gelişmiş başka bir yaşam formuyla karşılaşamadık? İşte son yılların en popüler sorularından biri bu. Ve bu popüler sorunun en meşhur şekli ise ünlü Fermi paradoksu. Ben Fermi paradoksundan daha önce birçok videomda bahsetmiştim. Bu paradoksun Enrico Fermi ile alakası olmadığından bahsettim. Hatta bunun aslında bir paradoks bile olmadığından bahsettim ama o ya da bu şekilde Fermi paradoksu son derece ünlü oldu. Bilmeyenler için şöyle kabaca bir tekrarlayalım isterseniz. İddialara göre 1950'li yıllarda efsanevi fizikçi Enrico Fermi Los Alamos tesislerinde çalışırken bir öğlen yemeğinde gazetede gördüğü bir karikatür üzerine arkadaşları tartışmaya başlıyorlar. İşte uzaylılar nerede, neden uzaylıları hiç göremiyoruz vesaire diye. Ve Fermi orada şu soruyu soruyor. Madem evrende farklı yaşam formları var, bunlar nerede? Biz neden onlarla hiç karşılaşamıyoruz? İşte bu paradoksun buradan doğduğu iddia edilir ama altını çiziyorum. Enrico Fermi'nin bununla bir alakası yok. Zaten hiçbir zaman dünya dışı yaşamada ilgi duymuş bir adam değildi kendisi. Ama o ya da bu şekilde Fermi paradoksu dolandı, dolandı, döndü, dolandı ve son derece popüler bir soru haline geldi. Ve 1960'lı yıllardan itibaren de birçok fizikçi, bilim insanı, hatta filozof bu soruya net bir cevap vermeye çalıştı. Ki ben de kanalımda bu cevaplardan birçoğuyla ilgili videolar yaptım. Hepsini bulabilirsiniz. İşte bugün bu videoda bu soruya verilen en ilginç cevaplardan birini konu alıyoruz. Bugünkü videomuzun konusu 1998 yılında ortaya çıkmış büyük filtre hipotezi. Bu hipotezin sahibi olan Robert Hanson aslında bir fizikçi, bir astronom yahut da bir filozof ya da uzaylılara meraklı bir insan değil. Kendisi bir ekonomist, bir ekonomi profesörü. Fakat bir şekilde bu konuya ilgi duymuş ve 1998 yılında büyük filtre hipotezini yayınlamış. Bu hipotez bu soruya son yıllarda verilen en ilginç ve en mantıklı cevaplardan biri ve üzerinden birçok yıl geçmesine rağmen hala birçok bilim insanı ve filozof bu hipotez üzerine tartışmaya devam ediyor. İşte ben de bugünkü videomuzda size büyük filtre hipotezinden bahsetmek istiyorum. Büyük filtre hipotezi nedir? Uzaylıların varlığına dair önermesi nedir? Neden hala dünya dışı yaşamla karşılaşmadığımızı ne şekillerde açıklıyor? Bu videoda hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. Hazır olun, güzel bir video olacak. Başlayalım.
Hanson'ın büyük filtre hipotezine göre biz henüz dünya dışı yaşamla karşılaşmadık. Çünkü henüz o filtreyi aşamadık. Hanson'a göre uygarlıkların başka yaşam formlarıyla karşılaşabilmesi için aşmaları gereken bazı filtreler ya da bazı eşikler var diyebilirim. Bu sıralama kişiden kişiye çok fazla değişiyor ama genel anlamıyla şu. Öncelikli olarak başka uygarlıklarla karşılaşmak istiyorsanız aşmanız gereken ilk aşama zeki bir yaşam formu olabilmek. Yani alet kullanabilmek, bilgiyi bir sonraki nesle aktarabilmek. Ki biz insanoğlu olarak bunu yapmayı çoktan başardık. Bu filtreyi aştıktan sonra diğer filtreye geliyorsunuz. Yani medeniyet kurabilmeye, sosyal düzen kurmak, kanunlar oluşturmak, ahlakı geliştirmek ve teknoloji üretmek de ikinci filtre. Ki insanoğlu uzun zaman önce bu filtreyi aştı. Ahlak kısmında biraz takıldık ama yine de bir şekilde bu filtreyi aşmayı başardık. Üçüncü filtre de şu. Gezegendeki bu akıllı yaşam formu gezegenin dışında başka bir evren, başka varlıklar olduğunu fark etmek zorunda. Yani gezegenler, yıldızlar, galaksiler vesaire gibi evrenlerinin çok çok daha geniş olduğunu idrak etmiş, fark etmiş olmaları lazım ki biz bu filtreyi de geçtik. Dördüncü filtre son derece önemli çünkü dördüncü filtrede bu gelişmiş uygarlığın kendi gezegeninden çıkabiliyor olması lazım. Yani uzay boşluğuna gidebiliyor olması lazım ki biz de bunu yakın gelecekte yapmayı başardık. Beşinci ve son filtre, yani bizim aşmak üzere olduğumuz filtre de şu. Bu uygarlık uzaya çıkmış ve diğer gezegenlere de gitmiş olmalı. Hatta diğer gezegenlerde yerleşkeler, koloniler kurmaya başlamış olmalı. İşte o noktada bir uygarlık kendi gezegeni dışındaki diğer yaşam formlarıyla iletişim kurmaya başlayabilir. Ki biz de işte tam bunun arifesindeyiz. Biliyorsunuz ki Elon Musk'lar, NASA'lar vesaireler işte Mars'a koloniler kurma, Ay'a üsler kurma gibi işlerin peşindeler. Tamam Ay'a gittik, biz bu filtreyi geçtik diyebilirsiniz ama Ay pek sayılmaz. Çünkü Ay burnumuzun dibi. Bizim gerçek anlamda başka gezegenlere gitmemiz gerekiyor. Mars'a gitmemiz gerekiyor. Güneş sisteminin dışına gitmemiz gerekiyor. Komşu yıldız kümelerine gitmemiz gerekiyor. Eğer buraya canlılar göndermeyi başarırsak, eğer buralara bayrak dikmeyi başarırsak bir şekilde farklı yaşam formlarıyla karşılaşabiliriz diyor Hanson. İşte bu 5 filtreyi başarılı bir şekilde tamamlamayı başarırsak bir şekilde diğer yaşam formlarıyla da karşılaşmayı başarabiliriz. Ama tabii ki illa karşımıza süper gelişmiş uygarlıklar çıkacak gibi bir kaide yok. Karşımıza en fazla çok hücreli birkaç organizma çıkabilir. Veyahut da bazı kompleks ilkel canlılar çıkabilir. Ben mesela Avrupa'nın buzulunun altında bazı gelişmiş deniz canlıları bulmayı bekliyorum. Veyahut da bize çok benzeyen ama henüz teknoloji yeterince geliştiremediğimiz varlıklar da olabilir. Mesela işte Avatar filmindekiler gibi.
Veyahut da gerçekten de yıldız savaşlarını aşmış, çok gelişmiş hiper uygarlıklara bile denk gelebiliriz. Ama bunları yapabilmemiz için 5 filtreyi kazasız belasız atlatmamız lazım. Çünkü Hanson'a göre evrendeki uygarlıkların birçoğu 5. filtreye ulaşamadan kendi kendini yok etmiş olabilir. Belki de evrendeki bu sessizliğin temel sebebi bu. Birçok uygarlık 5. filtreye hiçbir zaman ulaşamadan kendi kendini yok etti. Yani 5. filtreye ulaşmak için, dünya dışı yaşamla karşılaşabilmek için öncelikli olarak sağ salim o aşamaya gitmemiz gerekiyor. Yani 5-10 yıl öncesine kadar ben 5. filtreyi çok rahat geçeriz diyordum ama dünyanın mevcut haline bakınca salgınlar, seller, doğal afetler, savaşlar vesaireler, bunlara bakınca artık eskisi kadar iddialı değilim ama bir şekilde bunları aşmayı başarabilirsek belki bu yüzyılın sonunda diğer yaşam formlarıyla karşılaşabiliriz. Kim bilir? Ama bu noktada şu soruyu sorabilirsiniz. Biz 5. filtreye ulaşmadan yine dünya dışı yaşamla tanışabilir miyiz? Elbette mümkün. Çünkü bu filtreli aşamalar sadece bizim türümüz için değil, evrenin dışındaki diğer türler için de geçerli olabilir. Belki biz 5'e ulaşamadan çevremizdeki başka uygarlıklar 5'i geçmiş olabilir. Belki de şu anda Alpha Centauri'nin yörüngesindeki bir medeniyet 5. filtre yeni geçti ve ilk araştırma gemileri şu anda büyük bir hızla üzerimize doğru geliyor. Kim bilir? Veyahut da çok gelişmiş bir uygarlık bizim uzaya sorumsuzca savurduğumuz o radyo sinyallerini yakalamış. Aa bak şurada çok güzel bir gezegen var. Üzerinde de birkaç tane ilkel vahşi yaratık var. Şunları temizleyelim, bu gezegeni ele geçirelim demiş ve üzerimize kocaman bir orduyla da geliyor olabilir. Kim bilir? Bu noktada gerçekten insan uygarlığı için çok büyük bir bilinmez var. Yani 5'i geçebilecek miyiz? Biz 5'i geçmeden önce 5'i 6, 7, 8'i geçmiş pek iyi niyetli olmayan uygarlıklar buraya gelecek mi? Ya da tamamıyla barış için gelmiş uygarlıklarla karşılaşacak mıyız? Yoksa bütün aşamaları geçtikten sonra farklı gezegenlerde bula bula en fazla birkaç bin yıl önce yok olmuş uzaylıların kafataslarını bulacağız. Açıkçası bunların tamamı kocaman bir muamma. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Fermi paradoksuna ve uzaylılar nerede sorusuna daha verilmiş birçok ilginç cevap var ama onlar başka videoların konusu. Bu videoyu hazırlarken kullandığım dijital kaynakları her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına ekliyorum. Bana ulaşabileceğiniz sosyal medya adreslerini de oraya ekliyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Herkese mavi ekransız günler diyorum. İyi günler.